Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin hastane çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. İşte hastane çekimleri zamanı Mine'nin orada olduğu kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Nare'nin kendisini vurmasıyla hastaneye kaldırdıkları andan yeni kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. İşte hastane çekimlerinin ilk görüntülerini sizler için yayınlıyorum. Setten birbirinden yeni kareler de gelmeye devam ediyor. İşte hayranların e, kamera arkasından e, oyuncularla birlikte yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Yeni paylaşımları anında sizler için iletmeye devam edeceğim. Bugünkü set çekimlerinden birbirinden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin sevilen ve e, güzel oyuncusu Sinem Ünsal ve e, yakışıklı oyuncusu e, Ozan Akbaba'nın kamera arkasından hayranlarıyla birlikte e, muhteşem görüntülerini de getirmeye devam ediyorum. Sete akın eden hayranlarla birlikte yepyeni kamera arkası paylaşımlar geldi. İşte o anlardan yepyeni kareleri sizler için videoma ekledim ve yayınlıyorum. Sizler de bu tarz paylaşımlardan, yepyeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı